Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Siz de işte izleyicilerimizle birlikte izlediniz daha önceki harekatları.
Evet.
Şimdi evet, o harekatlarda da PKK'ya önemli ölçüde kayıplar verildi ama bugün geldiğimiz noktada hala Kuzey Irak'ta varlığını devam ettiriyor.
Evet.
Dolayısıyla hava ve ardından başlayan bu kara harekatıyla Pençe Kaplan harekatını diğerlerinden ayıran çok temel farklar var mı? Bu defa o işte alanı daraltma ve Kandil'i Sincar'a taşıma planını engelleme hedefi ne daha mı yakın Türkiye? Ne dersiniz?
Şimdi tabii bir defa Sincar'ın kullanılmasını istemiyoruz. Yani hemen dibimizde böyle bir şeyin kullanılması ve Suriye'ye yakın bir alanın üst bölgesi olarak kullanılması, tahkim ediyorlar şu anda o bölgeyi. Mühimmat depoları yapıyorlar. Diğer farklı şeyler de var. Türkiye'nin bunları kontrol etmesi lazım. Bir defa bu çok önemli. Bunu önlememiz gerekiyor. Yani bu Türkiye'nin şu konseptine uygun. Türkiye teröristleri kendi topraklarının dışında hem etkisiz hale getirmek hem de onların hazırlıklarını proaktif yaklaşımla önlemek gibi bir durum var şimdi. Böyle bir şey yapıyor. Bunu ilk defa iki şeyde yaptılar. 2018'de galiba bu Hakurk bölgesinde yapıldı. Hakurk bölgesinde orada yapılan harekat sonucunda kara harekatıyla 25 kilometre civarında alan açıldı ve orada üst bölgeleri tesis edildi. Pençe Harekatı'nda aslında Pençe 3 Harekatı 2019 yılında Ağustos ayında şeyde yapıldı yine Haftanin bölgesinde yapıldı ama bu sefer Haftanin bölgesine den ileriye, yani sınır düzeltmesiyle çok az ileri çıkılmıştı. Yani 4-5 kilometre civarında ileride üslerimiz var bizim. Türkiye bu bölgede şunu yapıyor şimdi. Bir, Haftanin'deki belli bölgeleri geçirmek suretiyle şeyi kontrol edecek şekilde Sincar'ı kontrol edecek ve Kandil'den Sincar'a gidecek olan yolu kesmek ve bu alanı teröristlere daraltmak amacıyla böyle bir hareket yapıyor. Hedeflere girdiği zaman orada muhtemelen belki Irak'ın içerisinde 20 kilometre mesafede, 20-25 kilometre uzaklıkta Türkiye'nin üsleri olacak. Ve bu üsler vasıtasıyla hem Hakurk, Haftanin, Sincar bağlantısı önerecek hem de Sincar üzerinden biraz evvel haberde belirttiği gibi Sincar üzerinden Şırnak Haftanin ve Şırnak'a gidecek olan teröristlerin geçişi önlenecek.
Evet. Dolayısıyla Sayın Pekin, en önemli fark o zaman birinci en önemli fark daha önce gir çık şeklinde yapılan ama son bir senedir biraz daha TSK'nın orada kalıcı bir şekilde terörle mücadeleyi sürdürmesine yönelik çok kritik adımlardan biri.
Evet. Evet. Evet.
En önemli fark bu o zaman, öyle mi?
Biri. Bu. Bu var, evet efendim. Bu. İkincisi Sincar'ın kontrol altına alınması. Yani dolayısıyla Sincar kontrol altına alınırsa şeyler büyük ihtimalle Kandil'dekiler buraya kaçamayacaklar. Yani Kandil'dekiler biraz daha güneye doğru kaçmak durumunda kalacaklar. Üst düzey yöneticiler. Bunu da bir hesap yapmamız lazım. Bir de ilk defa yurt dışında böyle gece şartlarında bir uçabilirlik harekatı, yani hava hücum harekatı yapılıyor. Bu da büyük bir farklılık. Yani askerler daha evvelden karayoluyla geçerlerdi, devam ederlerdi. Şimdi doğrudan işte tabii biraz da teknolojinin kullanılması, yeni silahların kullanılması, SİHA'ların, İHA'ların kullanılması falan da bütün bunları etki etti. Dolayısıyla hava hücum harekatı yapıldı gece şartlarında. Bu da önemli bir farklılık diye değerlendiriyorum.
Evet.
Aynı zamanda bir özelliği de şu, malumunuz PYD ile Amerika Birleşik Devletleri PYD ile irtibat halinde ve onlara işte biraz daha güneyde, Suriye'nin güneyinde bir devletçi kurdurmaya çalışıyor. Muhtemelen bu devletle şeylerin Irak bölgesindeki teröristlerin birleşme durumu var. Özellikle son zamanlarda şöyle bir şey oluştu. Bu mesela Kerkük gibi, Musul gibi, Telafer gibi Türkmen bölgelerinin orada bölgelerin bulunduğu yerlerde PKK üsleri oluşmaya başladı. Ve bu üsler, bu bölgeler kime ait olduğu belli olmadığı için, tartışmalı olduğu için bu bölgelere PKK el koyup bunlarla birlikte Suriye'de bir devletçi kurmaya çalışıyor. Yani sınırı da ortadan kaldırıp böyle bir devletçi kurmaya çalışıyor. Dolayısıyla bunun da önüne, bu konuda bunun da önüne geçilmiş olacak bu harekatta, bu mevzilendirdiğimiz gruplarla. Bu bakımdan bence şimdiye kadar yaptığımız en önemli harekatlardan biri diyebilirim. Yani şey değil, kalıcı olması bakımından,
Evet.
Sincar'ı kontrol etmesi bakımından ve PKK'nın Amerika ile birlikte yapmış olduğu hesapları bozması bakımından bu farklılıkları söyleyebilirim diye değerlendiriyorum.
Evet. Şöyle aslında dün de mesela Ahmet Yavuz'la konuştuk. Keza bugün Abdullah Ağar da şuna vurgu yapıyorlar. Hani siz dediniz ya operasyonun kapasitesi, teknolojinin yardımı, yani artık işte İHA'lar, SİHA'lar, işte Atak helikopterleri de sanırım burada kullanıldı bir kez daha.
Evet. Evet.
Hani biz arazide tek bir teröristi bulabilmek için saatlerce ve saatlerce yol yürürdük.
Doğru, yürüdük.
O noktadan bu noktaya gelindi. Dolayısıyla bu kapasite meselesi de gerçekten fark yaratacak bir etken. Peki şimdi Kandil...
Mesela zırhlı araçlar, mesela daha evvelden zırhlı araç kullanıyorduk efendim. Zırhlı araçları kullanmıyoruz. Niye kullanmıyoruz? Çünkü daha evvelden gözetleme sistemimiz yoktu. SİHA'larımız, İHA'larımız yoktu. Zırhlı araçları PKK'nın kaçış istikametini şey yapmak için kullanıyorduk. Kesmek için kullanıyorduk. Şimdi İHA'larla ve SİHA'larla zaten nereye gittiklerini görüyoruz. Nerede olduklarını görüyoruz ve kolaylıkla yakalayıp anında SİHA'larla ateş etme imkanları sahibiz.
Evet.
Yani böylesi bir şey de var, özelliği de var bu harekat.
Hı hı. Şimdi tabii hani PKK ile mücadeleyi işte tek başına Kuzey Irak, işte yani Suriye'den bağımsız değil mesela bu
Tabii. Tabii.
harekat ve bu gelişmeler. Keza İran. Yani biz hep PKK ile mücadeleyi konuştuğumuzda Suriye, Irak, İran, Türkiye ekseninde konuşuyoruz zaten. Dolayısıyla sorum size şu.
Evet.
Şimdi Kandil Sincar yolunu kesiyor. Önemli ölçüde burada bir kazanım elde etti diyelim ki Türkiye. Sincar'ın ikinci bir Kandil olmasına izin vermedi.
Evet.
Örgütün özellikle de siz Amerika Birleşik Devletleri desteğine dikkat çektiniz ya.
Evet.
Şimdi dolayısıyla hani bu baskıyı, Türkiye'nin bu kazanımlarını geriye çevirmek için hamleleri olacaktır. Onları destekleyen ülkelerin de hamleleri olacaktır.
Evet. Evet.
Neyle karşılaşılabilir? Yani burada hedefe yakınlaşırsa Türkiye, orada ciddi anlamda PKK'yı köşeye sıkıştırırsa daha güneye çekilmek zorunda kalacak dediniz mesela. Bu ne demek?
Evet.
Ve karşı hamlenin neler olabileceğine dair şu aşamada bir şey söylemek mümkün mü?
Yani şu aşamada bir şey söylemek mümkün gözükmüyor ama karşı hamleyle ilgili. Mesela Birleşik Arap Emirlikleri, yani Türkiye'nin başka yerlerde de operasyonları var. Büyük ihtimalle Birleşik Arap Emirlikleri ve onun gibi ülkeler Türkiye'yi daha çok meşgul edecek şekilde teröristleri destekleyebilirler. Ve Türkiye diğer cephelere, diğer harekat bölgelerine çok daha az zaman harcayabilir, daha az kaynak harcayabilir. Böyle bir şey olabilir diye değerlendiriyorum. Çünkü Yunanistan dahil olmak üzere, Yunanistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, bütün bunlar şeyi kullanabilirler. Türkiye'yi bu şey bölgesinde mesela Amerika'da kullanabilir. Çok fazla miktarda terörist o bölgeye göndermek suretiyle Türkiye'yi meşgul edebilir. Türkiye çok daha fazla bir güç harcamak durumunda kalabilir. Onun için Türkiye'nin bu konuda herhalde diplomasiyle hareket etmesi gerekiyor ve özellikle de yeni seçilen Başbakan işte Kazimi var. Onunla konuşması gerekiyor. Diplomatik gelişmeler, diplomatik çalışmalar yapması gerekiyor. Çünkü Kazimi tabii eski istihbarat başkanı. Aynı zamanda Amerikalılarla çok yakın çalışan birisi. İran'a da çok yakın birisi. Yani Türkiye belki destekleyip onu şey konusunda, Irak konusunda bazı bu iki ülkenin çatışmasından, Irak'la, düzeltiyorum, İran'la Amerika'nın çatışmasından kaynaklanan ya da mücadelesinden kaynaklanan bir gerginliği kendi lehine çevirebilir ve bu konuda Kazimi'yi destekleyebilir diye değerlendiriyorum.
Evet.
Çünkü Kazimi gerçekten Türkler dahil herkesin onayını alarak başbakan olmuş birisi.
Şimdi mesela işte medyaya baktığımda Milli Savunma Bakanlığı'ndan ve ismi verilmeyen kim yetkililerin açıklamalarına baktığımda şöyle bilgiler görüyorum. İşte mesela Mahmur'a bir yıl önceki operasyon, o bölgedeki operasyon hatırlatılıyor ve orada PKK'nın işte depolarının tahrip edildiğini ama bir yıl içinde yeni depoların inşa edildiği.
Evet. Evet.
Dolayısıyla şimdi bu tür operasyonların ardından örgütün bir kez daha toparlandığına tanık oluyoruz. Ama bu defa hani üs kurma meselesi, hani belirli mesafelerle TSK'nın orada varlığını sürdürecek olması herhalde bunun önünde ciddi bir engel olacak değil mi Sayın Pekin?
Evet. Evet.
Ve bir de işin istihbarat boyutuna da özellikle vurgu yapın isterseniz.
Bence de
Yani hem anladığım kadarıyla yerel unsurlar üzerinden hem de teknolojiyle artık istihbarat konusunda Türkiye, hani her zaman Amerika Birleşik Devletleri'nde hani varılan anlaşmalar gereği istihbarat desteği beklenir.
tabii. Evet. Evet.
O destek de hiçbir zaman tam anlamıyla gelmez ya. Ama bugün itibariyle çok da ihtiyacı yok gibi, öyle mi?
Evet. Yani istihbarat konusunda şöyle söyleyebilirim. Türkiye yani gerçekten adında da belirtildiği gibi Milli İstihbarat Teşkilatımız gerçekten Milli İstihbarat Teşkilatı haline geldi ve hem teknik olarak yani sinyal istihbaratı hem insan istihbaratı yerel unsurlarından faydalanmak suretiyle hem de bu İHA'ların ve SİHA'ların vermiş olduğu büyük bir imkan var. Bütün bunları kullanarak istihbarat konusunda gerçekten gerçek bilgiye ulaşıyor ve ayrıca o gerçek bilginin dışında bir de bunları teyit ediyor. Yerel istihbarattan teyit ediyor. Mesela birinin yerini öğreniyorlar. O adamın yerini ve o saatte orada olup olmadığını teyit ediyorlar. Şu anda Milli İstihbarat Teşkilatı bu safhada. Dolayısıyla Amerikan istihbaratına da ihtiyacımız yok ama o bölgede hem İran'da, Irak'ta hem Suriye'de gerçekten geniş bir istihbarat ağı kurdu. Sanırım bir de bölge ülkeleriyle de bu konular görüşülüyor. Onlarla da işbirliği alınıyor diye değerlendiriyorum. Şimdi diğer konuya gelince, evet, Türkiye Sincar'ı kontrol edecek. Yani şöyle bir şey var. Amerika Birleşik Devletleri binlerce tırı malzemeyi PYD'ye getiriyor. Yani amaç ne? Diyor ki siz İran'da savaşırsınız diye getiriyor. Hatta Türkiye'yle de aynı şeyi düşünüyor. Ama PKK bu malzemelerden bir kısmını Amerikalılar göz yumuyorlar. Bir kısmını Suriye'ye geçtikten sonra tekrar gerisin geriye Sincar'a gönderiyor. Ve Sincar'da bunlar depolara konuyor. Yani Türkiye bir türlü beceremediğiniz konulardan bir tanesi şeydir. Bu adamların lojistiğini kesmek. Yani dıştan gelen lojistiği, parayı kesmek. Şimdi Türkiye oldukça yakın bir yerde bunu kesme imkanına sahip. Yani nasıl kesecek? Yani helikopterlerini kullanacak, insan savaşlarını kullanacak, özel birliklerimizi, özel kuvvetlerimizi kullanmak suretiyle bu tırların bir şekilde ya da geriye gelen malzemelerin, yani şunu diyemeyecek ama ben bu PYD'ye şu kadar malzeme gönderdim kendini savunsun diye, efendim şunu yaptım bunu yaptım diye, ama o malzemelerin belki yarısı, yarısından da fazlası PKK'ya gidiyor, Irak bölgesine gidiyor, Irak'taki Sincar bölgesine gidiyor ve orada yeni depolar yapılıyor. Bu demek ki tekrar canlanma şeyinde. Bizim asıl sorunumuz dış desteğin kesilmesi. Maalesef dış desteğin kesilmesi konusunda komşularımızı ikna edemedik. Yani Amerika'yı ikna edemedik, diğer komşularımızı ikna edemedik. İran da bu konuda ikna edemedik. Gerçi bugün İran'ın topçu atışıyla PKK hedeflerini ateş ettiği falan gibi bir takım haberler çıktı ama ne kadar doğrudur, ne kadar gerçekçidir bilmiyorum. Türkiye şimdi bunu sağlayacak. Umarım bunu sağlarken de Amerika'nın yardımlarını, o yardımların, PYD'ye giden yardımların nasıl tekrar PKK'ya döndüğünü belki de ispat edecek şeylerle, resimlerle, fotoğraflarla, o şeyin çektiği, insan savaşlarının çektiği videolarla, dolayısıyla belki bu yolla Amerika'yı bu işten caydırabilir diye değerlendiriyorum.
Peki. Sayın İsmail Hakkı Pekin, eski Genelkurmay İstihbarat Daire Başkanı, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Estağfurullah efendim. Sağ olun.
Pençe Kaplan operasyonu.
YouTube kanalımıza abone olun.